Değerli futbol severler, Transfer Plus ekranlarına hoş geldiniz. Bugün sevgili Turgay Demir'le birlikte, sevgili Turgay Demir'in de konuşmayı çokça sevdiği Beşiktaş'ı konuşacağız. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk Ceren. Farklı bir tarz yapmışsın kendine bugün.
<laughs> Nasıl farklı bir tarz abi?
Ne bileyim işte ya. Üşüdün mü? Yelek falan giymişsin, bir şeyler giymişsin.
Abi hayır. Üşüdüğüm için değil.
Ha, tarz işte diyorum.
Değil mi? Bugün Beşiktaş gündemini konuşacağız.
Evet.
Beşiktaş'ta aslında oyununu konuşacağız elbette ki ama bir de kaleci problemi var aslında. Problemden kastımız şu ki Ersin Destanoğlu biliyorsun ki e, biraz artık hani on birde başlamıyor. Emre Bilgin değerlendiriliyor bir nevi. Sen bu konuda ne düşünüyorsun? Emre'nin değerlendirilme sebepleri sana göre neler? Nasıl değerlendiriyorsun bu konuyu?
Şimdi Emre Bilgin e, Ankara'da oynayacağı zaman on birde açıklandığında konuyu araştırdım ve sosyal medyadan paylaştım.
Hı hı.
Hatta şöyle benzetme yaptım. Ee, Ersin sakatlandı, Abu Bakar gibi sakatlandı dedim.
Hı hı.
Hani Abu Bakar'ı da o bir maçtan dolayı oynatmıyorlardı ve oynamıyordu ya, anlaşmadığı için yeniden. Ersin Destanoğlu da e, yirmi beş milyon T L, bir buçuk milyon euro para istiyor kulüpten.
Hı hı.
Yeni anlaşma için. Kulüp de bu rakamı düşürmeye çalışıyor. bir milyon euro, e, yani yaklaşık on sekiz milyon T L işte gibi bir rakam teklif ediyor. Ersin bunu kabul etmediği için hocaya talimat verildi. Hoca da bu talimatı kabul etti. İşte hoca konusundaki her seferinde gündeme getirdiğim acemi, duruşu yok dediğim olaylardan bir tanesi de burada. Siz bunu Sergen Yalçın'a yapamazdınız. Sergen Yalçın, Şenol Güneş, Mustafa Denizli size derdi ki yönetim olarak çocukla aranızdaki maddi sorun sizi ilgilendirir.
Hı hı.
Ben oynayacak olanı sahaya koyarım derdi.
Hı hı.
Valerien demedi. Ersin, Emre çok mu farklı? Yani ben işin o tarafında değilim. Yani e, biri on numara beş yıldız bir kaleci, diğeri de yüzde elli değil. Sadece bir tecrübe farkı var aralarında. Biri şampiyonluk yaşamış. Böyle. Burada önemli olan oynatmama sebebiniz.
Hı hı.
Oynatmama sebebiniz performans olsa kimse bir şey demez. Ama Valerien çıktı bunu performans olarak işte diğer kaleci de hazır tutmak olarak açıkladı. Yalandı. Yani doğru değildi. Ersin sözleşme imzalamadığı için açıklanıyor. Ee, nedir o? Ee, oynatılmıyor. Çocuğun da kendine göre hesabı var. Gitmiş villa almış bir yerlerden. Ee, ödemesi var. Ona göre hesap yapmış, kitap yapmış.
Yani e, Ersin istediği para da çok büyük para değil. Beşiktaş'ın diğer oyunculara verdiği paralara bakarsak yani yıllık bir buçuk milyon euro para istemiş. Bu çok büyük bir rakam değil. Burada e, öz evlatların üvey evlat gibi görülmesi durumu söz konusu. Ersin'e yapılanın doğru olduğunu düşünmüyorum. Rakamda anlaşırsınız, anlaşamazsınız. Sözleşmesi devam etti mi de çoğu adam oynar. Performansı yeterliyse oynar tabii ki. Yoksa performansı yetmez, Mert'i oynatırsınız, olmadı Emre'yi oynatırsınız. O ayrı bir konu. Burada birdenbire bir maça giderken birdenbire bir e, Ersin'i o hafta yaptığınız görüşmede sonuç alamayınca Ersin'i yedek kulübesine çekip Emre'yi takıma koymak Beşiktaş'a yakışan, Beşiktaşlı duruşuna yakışan bir uygulama değil. Kendi altyapınızdan yetişmiş oyuncunuzla ortak bir yol bulmalısınız, ortak bir dil bulmalısınız. Onun gönlünü de almalısınız. Gönülsüz olmaz. Ben Sergen Yalçın'ın imza konusu geri, geciktiğinde Başkan Ahmet Nur Çebi'yi aradım. Sergen Hoca'yı da aradım. İkisine de aynı şeyleri söyledim. İkisi de yaşıyor, ikisi de canlı. Dedim ki Sayın Başkan, siz Sergen Yalçın'la zaten imza atacaksınız. Ama bu imza geciktikçe bu zoraki evliliğe dönüşecek. Sergen Hoca'nın keyfi kaçacak. Araya laflar girecek. Siz duyacaksınız, o duyacak. Ondan sonra bir daha kuyruk acısıyla evlat acısı gibi olacak. Yılan hikayesine dönecek. Bunu baştan yapın. Rakipleriniz hoca ararken siz atın imzanızı. Üçüne beşine bakmayın. Adam size otuz milyon euro para kazandırmış dedim ve şu örneği verdim. Ticaret yapıyorsunuz. otuz milyon euro size bir müdürünüz kazandırsa ya da bir aracı gelse dese ki ya böyle bir şey var. Elimde mal var, satacağız. Ben de komisyonumu istiyorum. yüzde on vermez misin? Verir. Adam otuz milyon euro kazandırmış. Daha neyin hesabını yapıyorsunuz dedim. Hatta imza atılınca da başkan bana sonra kızdı ve dedi ki tabii bu imza süreci çok uzun süre, sürdü. Dedi ki sizin gibiler yani baskınız yüzünden dedi işte beş vereceğimi on verdim dedi. Bu Beşiktaş'ın parası falan. Bu yanlış bir strateji. Hak edene hak ettiğini vereceksin. Herkese aynı şeyi vermek adalet değildir. Eşitliktir ama adalet değildir.
Evet.
Hak edene hak ettiğini vermek adalettir. on hak edene hak on vereceksin, bir hak edene bir vereceksin. Herkese beş vereyim demek eşitlik olur sadece, adalet olmaz. Çalışanla çalışmayanı, emek veren vermeyeni, başarılı olanla olmayanı ayırmazsan at izi it izine karışır. Beşiktaş'ın Valerien Ismael'le yol yürüyemeyeceğini ben sana aylardır söylüyorum. Ee, her mağlubiyette tartışılıyor, her beraberlikte tartışılıyor. Ben galipken de tartışıyorum. Üçlü savunmadan vazgeçti. Oyuncu değişikliklerine biraz daha dikkatli olmaya başladı. Kadro derinliği var elinde ama Valerien Ismael Beşiktaş'ın hocası değil. Beşiktaş'ın hocası asla değil. Şimdi şöyle düşünelim. Ersin Sen, sana diyorlar ki işte e, oyuncu bize problem çıkarıyor, oynatma. Oynatmıyorsun. Yarın aynı şeyi Dele Alli için söylerlerse onu da mı yapacaksın? Aynı şeyi Weghorst için söylerlerse onu da mı yapacaksın? Yarın Ghezzal sorun yaşadığında oynatma derlerse onu da mı? O zaman sen niye hocalık yapıyorsun ki? Sen yönetimin takım içindeki temsilcisi misin?
Evet.
Hayır, sen bir teknik adamsın. Senin futbolda bir yerin var. Olması gerekeni söylüyorum. Sen o yerini koruyacaksın. Sana baskı da gelecektir. Yönetim, yönetim diyecektir ki şu oyuncu böyle bu diyeceksin ki bakın ben oyuncu ahlaksızlık yapmadığım müddetçe, oyuncu benim ilkelerime, takımın ilkelerine, Beşiktaş'ın ilkelerine zarar vermediği müddetçe ben performansa bakarım. O zaman gelin kadroyu siz yapın dersin, gidersin ilkeli bir adamsan. Çünkü bugün Ersin'i oynatma diyen yarın da belki Rose için aynı şeyi söyleyecek. Belki Josef için söyleyecek. Bunun sonu var mı?
Yok.
Bir defa o kapıyı açtınız mı bir daha kapatamazsınız. Dolayısıyla bu olayların hepsi gösteriyor ki Valerien Ismael Beşiktaş'ın yükünü taşıyacak bir hoca değil. Ee, bunu anlamaları için ben Mayıs'tan beri söylüyorum. Takım her kazandığında da bana saldırıyorlar. Linç ediyorlar sözde. Hiç umurumda da değil. Linç edilmedik yerimiz kalmadı. Delik deşik, Cüneyt Arkın gibi yıkılmayan adam gibi delik deşikiz ama ayaktayız. Çok şükür. Fenerbahçe ve İstanbulspor'a yenilirse hepsi A olmaz diyecekler. Katar'daki Dünya Kupası milli takım arası derken gönderecekler. E biz diyoruz ki testi kırılmadan gönder. Bu adamla olmaz. Bu kadar net. Ersin olayı bunun en somut göstergesi. Bir teknik adam takımına yönetimi karıştıramaz. Ha şu vardı. Ersin çok büyük bir saygısızlık yapardı bir yöneticiye, şuna buna. O zaman dersin ki Ersin oynatmayacaksın, hiçbir hoca da hayır diyemez. Çünkü konu orada para değildir. Konu orada saygısızlıktır, ahlaki bir şeydir. İkisi farklı olaydır yani. Böyle bir şey varsa bizim haberimiz yoksa açıklayın bilelim. O zaman diyelim ki Ersin'in kesin biletini gitsin. Durduk yere takım içinde kavga çıkarmanın, olay çıkarmanın kimseye faydası yok. O nedenle yanlış yolda yönetim. Yanlış yolda Valerien Ismael. Ersin'i harcamasınlar.
Peki. Eee, ben çok teşekkür ederim yorumlarınız için. Çünkü bu konuyu aslında biraz değerlendirmek ve daha da açmak istiyorduk. Siz de zaten bildiğiniz her şeyi detaylı bir şekilde aktardınız. Çok teşekkür ederim.
İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. İzleyicilerimize de bir hatırlatma yapalım. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmasınlar. Futbol Transfer Plus'ta olmaya devam edeceğiz. Hoşça kalın.